Bize sürekli şöyle sorular soruluyor. Hocanız neden bu kadar dünya ve Türkiye siyasetiyle ilgileniyor? Bunlara nasıl cevap vermeliyiz? Çünkü ben cami hocası değilim. Beni cami hocası zannettiler herhalde böyle soranlar. Çıkıp herhalde hutbede Verem Savaş Haftası'yla Orman Haftası'nı anlatmamı mı bekliyorlar benden? Benim bir davam var. Dinin zaten her tarafı siyaset. Din ne için gelmiş? Dünyaya hükmetmek için. Hükmetmek, idare etmek ne demek? Siyaset zaten bu idare etme sanatıdır. Siyaset, idare etme sanatına denir. Din zaten idare etmek için gelmiş. Hoca nasıl olur da girmez siyasete? Ama gündelik siyaset değil, A partisi, B partisi değil. Onlarla benim hiçbir ilgim yok. Hiçbirini de desteklemiyorum da. Ama dünya siyasetiyle, Türkiye'nin genel siyasetiyle, genel gidişatıyla nasıl olur ilgilenmeyiz? Dinin bunlar hakkında söyleyeceği bir şey yok mu ki hoca konuşmayacak? Ne istiyorlar? Mıymıntı hoca olmamızı mı istiyorlar? Gündemden uzak bir insan olmamızı mı istiyorlar? Ne istiyorlar? Beni örümcekli bir medresenin hocası mı zannettiler? Bir cami imamı mı zannettiler? Benim bir davam var.